Sarılabilir miyiz? Dört yönden esse her yeli, göz göz olsunlar çatlasın. Dört yönden esse her yeli, göz göz olsunlar çatlasın. Üşümesin hanım eli, yere düşen kar çatlasın. Üşümesin hanım eli, yere düşen kar çatlasın. Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere bir bir. Usul usul
Gönlüme gir,
yüreğimi sar çatlasın. Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere bir bir. Usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın. Nazlı nazlı seslenip gel,
gül suyuyla ıslanıp gel.
Nazlı nazlı seslenip gel, gül suyuyla ıslanıp gel. Karanfil tak, süslenip gel. Yerim senin damini.
O yar çatlasın.
Karanfil tak,
Süslenip gel,
kıskansın o yar çatlasın. Hadi bir daha. Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere bir bir. Türküleri bu kadar sevdiğin için, bu kadar özümsediğin için, türkülerimizin yüreğe ne kadar iyi geldiğini keşfettiğin için sana Türk Halk Müziği ustaların, tüm ustalarımızın adına bu bağlamayı hediye ediyorum. Çalacak mısın? Söz mü?
Söz. Ben müzikle beraber söyleyeceğim.
Tamam, hadi bakalım.
Göz göz olsunlar çatlasın. Dört yönden esse her yeli, göz göz olsunlar çatlasın. Üşümesin hanım eli, yere düşen kar çatlasın.
Söyler misin? Hazan nedir yaprak düşer yere bir bir. Mutluyum yani. Deniz ablayı daha yakından gördüğüm için mutluyum. Şarkı söyledik. Ondan sonra Deniz abla bize hediyeler almış. Onları açtık. Evet, sürpriz yaptı. Merak ediyordum sürprizi.
Ama önemli bir şey var.
Gitti.
Saçlarımı tekrar siyah yapmamı istiyormuş Yağmur. Ben de tekrar siyah yapacağım saçlarımı. Beni öyle daha çok seviyormuş. Aslında diyecek çok şey var ama Yağmur beni yürekten o kadar kalbi duygularla çağırdı ki soluğu burada aldım. Sanatçı kimliğime, türkülerime farklı bir anlam yükledi sevgili Yağmur. O da artık benim bir kızım. Her zaman onun hayatında olacağım. Birlikte çok güzel vakit geçireceğiz onunla ileriki zamanlarda. Duygulu, duygu dolu anlar yaşadık, türküler söyledik, sarıldık. Çok tatlı, çok güzel. Bu bağlamayı ben kendisine hediye ettim. Tüm Türk Halk Müziği ustalarımın adına artık bayrak Yağmur'da. Ondan çok güzel şeyler bekliyorum. Çünkü çok yetenekli, sesi çok güzel. Çok da akıllı bir kızımız. İnşallah ona hayırlı bir gelecek diliyorum.
İstediğim zaman tekrardan gelir misin Deniz abla?
Her zaman, ne zaman istersen her zaman gelirim.
O zaman yarın da gelir misin?
Böyle en kısa zamanda bir daha geleceğim. Söz veriyorum sana. Tamam mı? Benden istediğin bir şey olursa da arıyorsun beni, istiyorsun. Mikrofon ister misin? Karaoke yapmak ister misin?
Gerçek mikrofon.
Gerçek mikrofon. Tamam.
Evet, olacağım. Hadi, ne yapmayı planlıyorsun? Diyorum ki dur dur dur, üstün açılıyor. Dur, dur, kapa şu üstünü. İçiyorum. Tamam, hadi gidelim. İşte çay içeceğimiz yere geldik.
Çok yavaş yaptım. Ve bitti.
Görüşürüz.